Uşak'ta önceki senelerden çok daha kalabalık ve coşkulu geçen Cumhuriyet'in yüzüncü yıl kutlamaları gece yarısı olmadan sona erdi. Kutlamalara katılan duyarlı vatandaşlarsa Cumhuriyet heyecanlarını GiTMEDYA ile paylaştı.
Gururluyum. Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır.
Bugün çok güzel bir gün. Atatürk'e selam söyleyin.
Çok mutluyuz ya, çok gururluyuz. Gereken önem gösterilmedi bence. Yani daha fazlasının olmasını bekliyorduk ama yani bununla da yetmeye çalışıyoruz. Çok, inanılmaz gururluyum ama yani.
Çok heyecanlı, güzel bir şekilde kutladık. Gerçekten kalbimizde hissederek. Bizim için çok güzel oldu.
Çok mutluyum yani daha nice yüzyıllara inşallah.
Çok gururlu ve e, sevinç doluyuz.
İlelebet atamızın izindeyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyetimiz çok yaşasın.
Heyecanlandım bayağı.
yüzüncü yılda böyle coşkuyla kutlamak çok onur vericiydi, çok gurur vericiydi. Çok güzeldi.
Bağırmaktan artık sesim kısıldı yani <laughs> konuşamıyoruz, çok mutluyuz.
Mutlu ve kıvançlıyım. Umarım nice yüzyıllar görürüz.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Yani yüzüncü yılı beraber böyle kalabalıkla kutlamak bizim için çok gurur verici. Güzel, çok gururlu, herkes çok mutluyuz. Her şey çok güzel. Nice yüzyıllara diyorum. İnşallah hep böyle coşkulu kutlamalarla geçer.
Çok mutluyuz, yüzüncü yılımız. Ee, atamızı da çok seviyoruz, çok da güzel geçti.
Gururluyum, çok mutluyum. Ee, keşke daha fazlası olsaydı ama içimizdeki o yüzüncü yılın coşkusunu biz hissediyoruz ve sonuna kadar da hissedeceğiz.
Çok mutlu ve gururluyum. Yani yüz yıl geçmesi çok gurur verici bir şey.
Güzeldi, çok kalabalıktı zaten. Çok güzel şeyler hissediyoruz, çok mutluyuz. Çok eğlenceliydi, çok güzel duygular hissettik. Mükemmeldi.
Çok eğlendik, hatta şu an boğazım çok ağrıyor bağırmaktan, çok güzeldi.
Tarif edilebilecek bir şey değil. Çok başka bir his.
Efsane, çok güzeldi kutlamalar.
Çok güzeldi.
Atatürk'e ne söylemek istersin?
Herkesin cumhuriyeti kutlu olsun. Atatürk'ü çok seviyoruz.
Keşke daha uzun yaşasaydın derdim.
Kesinlikle onu çok sevdim ve her zaman kalbimizde olduğunu söylerdim.
İyi ki var yani Mustafa Kemal Atatürk.
Güzel, yani çok güzel şeyler söylemek isterdim. Bir tek kelimeyle değil de birçok kelimelerle birçok şeyi söylemek isterdim. Öncelikle teşekkür ederdim.
İzindeyiz her zaman, daima. Yeni yetiştirdiğimiz nesillerde de her bir ferdimiz sonsuza dek elimizden geldiğince yaşatacağız. Rahat uyusun.
Hilal göğsümüzde, yüz bin yıl bile geçse hep senin izinde.